Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle saatler konusunu işleyeceğiz. Sabah Yasemin öğretmenimiz anlatmıştı. Bir kez de ben anlatmak istiyorum sizlere. Bugün neler öğreneceğiz? Onunla başlayalım. Tam saatleri, yarım saatleri, çeyrek saatleri öğreneceğiz. Analog saat ve dijital saatin ne olduğunu öğreneceğiz. Tam, yarım ve çeyrek saatleri nasıl okuyacağımızı öğreneceğiz. Bizler geçen yıl hatırlarsanız saatler konusuna giriş yapmış, tam saatlerimizi ve yarım saatlerimizi işlemiştik. Bu yıl konumuzu biraz daha geliştireceğiz. Bilgilerimizin üzerine yeni bilgiler koyacağız çocuklar. Şimdi öncelikle dijital saat ve analog saatleri tanıtmak istiyorum sizlere. Bu gördüğümüz saat, benim mutfakta kullandığım saat. Birçok yerde bunun gibi böyle bir zemini olan, üzerinde sayıların birden on ikiye kadar sırayla yazıldığı, böyle çubukları olan saatler görmüşüzdür. Bu saatleri daha çok duvar saatlerinde görürüz çocuklar. Biz bu saatlere analog saatler diyoruz. Üzerinde kısa olana akrep, uzun olana yelkovan diyorduk hatırlarsanız. Akrebin, yelkovanın göründüğü, sayıların sırayla birden on ikiye kadar dizildiği saatlerimize analog saatler diyoruz. Telefonlarda bazı saatlerde, e, gördüğümüz bu yan yana sayıların dizili olduğu saatlere de dijital saatler diyoruz çocuklar. Dijital saatlerde şu ortadaki iki nokta bazen bir nokta olarak da çıkabilir karşınıza ama değişen bir şey yoktur. İlk bölüm, sol taraftaki bölüm saati gösterir. Sağ taraftaki bölüm de bize dakikayı gösterir çocuklar. Şu küçük ilerleyen de saniyelerimiz. Gelelim konumuza. Burada bir analog saat çizdim ben sizlere. Saatimizde kısa olan, ben size ne demiştim? Boyu kısa olanın adı da kısadır demiştim. Buradan aklınızda kalabilir çocuklar. Akrep iki hece. Hem hece sayısı az hem de harf sayısı az. Boyu kısa olanın hem hece sayısı hem harf sayısı az. Boyu kısa olan akrep çocuklar. Boyu kısa ama bizlere saati gösteriyor. Saatin kaç olduğunu akrepten öğrenebiliyoruz. Bir de boyu uzun olan var. Boyu uzun olduğu gibi hece sayısı da uzun, yazılışı da uzun gördüğünüz gibi. Yelkovan da bize saat üzerinde dakikayı gösteriyor çocuklar. Biz akrep ve yelkovandan yararlanarak saatin kaç olduğunu öğreniyoruz.
Yelkovan on ikinin üzerinde olduğu zaman bize her zaman tam saatleri gösterir. Yelkovan on ikinin üzerindeyse, tekrar ediyorum, bize her zaman tam saatleri gösterir. O zaman şu anda saat tam, akrebin durumuna bakıyorum, dört. Yelkovan on ikide, akrebim dörtte ise saatimde tam dört çocuklar. Tam, yarım ve çeyrek kavramı birazcık kesirlere de benziyor değil mi çocuklar? Oradan da aklınıza gelsin. Biz ilk önce tam kısmı göreceğiz. Kolay bir şekilde nasıl çizebilirsiniz saatinizi, onu da anlatmak istiyorum size. Öncelikle bir bardak, bir fincan yardımıyla bir daire çizin. Dairenizin ortasına bir nokta koyun çocuklar. Sonra bu saati hayali olarak dörde böldüğünüzü düşünün. Tam şu tepeye on iki yazın. Onun tam altına, alt kısma altı, şuraya üç, şuraya dokuz. Bunları yazdıktan sonra diğerlerini doldurmanız çok kolay oluyor. bir ve ikiyi buraya, şuraya dört ile beşimizi yazalım. Şuraya yedi ile sekizimiz, şuraya da on ve on birimizi yazalım. Bu şekilde çocuklar saatinizi siz de doldurabilirsiniz. Şimdi şuradaki çalışmamıza bakalım. Bir analog saatin dijital saatte nasıl gösterildiğini anlatmış bize. Analog saatim üç. Ben dijital saatte ilk bölüme analog saatte gördüğüm üçü yazıyorum. Birinci kısmı boş bırakıyorum. sıfır üç. İkinci kısmımda da saatim tam üç olduğu için, hiç dakika ilerlemediği için sıfır sıfır koyuyorum çocuklar. Saat üç, saat üç. Bakın burada saat tam olarak sekiz. Yelkovanım on ikide, akrebim hangi sayıyı gösteriyorsa saatim oydu değil mi? Akrep sekizde olduğu için saatim de sekiz. Dijital saatte ne yapacağım? Önce saat kısmına sekiz yazacağım. sekiz bir basamaklı bir sayı olduğu için birinci basamağı boş bıraktım. Yanına sekiz yazdım. sıfır sekiz tam saatimi yazdım. Yanında dakikam hiç ilerlemediği için, bu bir tam saat olduğu için sıfır sıfır yazıyorum. Analog saatlerde dakika kısmı sıfır sıfır ise Pardon, dijital saatlerde dakika kısmı sıfır sıfır ise analog saatlerde de yelkovan tam on ikinin üzerinde ise siz bir tam saat okuyorsunuz demektir. Bunu okurken dakika hiç söylenmez. Direkt saat kısmındaki ya da akrebin gösterdiği sayı söylenir. Saat sekiz, saat sekiz, saat üç, saat üç şeklinde.